Parallax. Beyninizi yakmak için tasarlanmış bir bulmaca oyunu olan Parallax'ta amacınız boyutlar arası bulmacalar içerisinde boğularak önceden belirlenen bir hedef noktaya ulaşmak. Oyunda toplamda otuz iki bölüm bulunuyor. Çoğu bulmaca oyununda olduğu gibi oldukça kolay gelen ısınma turlarıyla başlayıp yavaş yavaş zorlu bölümlere doğru gidiyorsunuz. Parallax'ta beyin yakan zorlu bölümler var ama öyle olağanüstü bir zorluk beklemeyin. Bulmaca oyunlarına alışık olan, kafasını çalıştırmayı bilen herkes bir şekilde oyunun sonuna kadar gidebilir. Zaten oyun inanılmaz bir zorluğa sahip olmadığı gibi inanılmaz bir uzunluğa da sahip değil. Bölümler içerisinde hedefe ulaşmak için sürekli aralarında zikzak çizdiğiniz, birbiriyle çakışan iki farklı dünya bulunuyor. Bu iki dünya siyah ve beyaz renklerle donatılmış. Oyunu siyah beyaz oynamak istemezseniz tercih edebileceğiniz farklı renk seçenekleri de bulunuyor. Ancak oyunun konseptine en çok yakışanın siyah ve beyaz olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Oyunda boyuttan boyuta geçip farklı mekaniklere sahip bulmacalarla uğraşırken size eşlik eden bir hikaye ya da bağ kurabileceğiniz karakterler yer almıyor. Parallax'ta sadece siz ve çözmeniz gereken bulmacalar var. Bu yüzden ben öyle tek başına bulmaca sevmem diyorsanız hiç Parallax'a bulaşmayın. Eğer tam tersi bir görüşe sahipseniz hiç düşünmeden Parallax'a başlayabilirsiniz. İlaç adı gibi bir isme sahip olan Parallax, bulmaca açlığınızı gidermek ve uzaysal zekanızı geliştirmek için gerçekten de bir ilaç gibi gelebilir. Parallax kullanımı sonrası beklenmeyen bir etkiyle karşılaştıysanız ya da sadece oyun hakkındaki düşüncelerinizi belirtmek istiyorsanız hiç çekinmeden videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Haftaya bir başka indie bölümüyle görüşmek üzere.